Düzce Alperen Ocakları, Hatay'a bağlı Yayladağı ilçesinde konteyner kentte yaşayan Bayırbucak Türkmenleri için harekete geçmiş ve yardım kampanyası başlatmıştı. Yardım kampanyası tamamlanırken kolilenerek tıra yüklenen yardımlar önümüzdeki Cuma günü Hatay'a gitmek üzere yola çıkacak. Düzce Alperen Ocakları Başkanı Fatih Burak Çiçek, Cuma günü yola çıkacaklarını, cumartesi günü ise Bayırbucak Türkmenlerine yardımın dağıtılacağını söyledi.
Düzce Yardımlaşma Derneği, Düzce'deki esnaf büyüklerimiz olmak üzere hepsinden Allah razı olsun. Bizleri bu zor günümüzde yalnız bırakmadılar. Her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Nasip olursa Cuma akşamı Düzce Alperen Ocak üyesi kardeşlerimle Yayladağı Bayırbucak Türklerinin yaşadığı yere bizzat hareket edeceğiz. Cumartesi günü de orada toplanan yardımları dağıtımını bizzat kendim yapacağım. Biz sözümüzde durduk. Kardeşlerimizin çağrısına elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Allahu Teala yaptığımız yardımları kabul buyursun.